Koyun bu arada. Keçi değil de koyun.
Korkutmak için keçileri. Ege'nin çantasındaki şey ne?
Anahtarlık çakmak yılbaşında.
Yok yok. Şey ne?
Ay mantar. Taşlar kayıyor.
Mantar mı?
Mantar.
Anahtarlık çakmak.
Taşlar kayıyor.
Sizin bir tek ben mi taşlardan kayıyorum?
Oğlum yağmur yağsa ne kadar? Ben hazır olduğum için bak kontenjanlarda nasıl da
Ben biraz kayıyorum.
Bak.
her yeri yürümüşler ve dinç iniyorlar da.
<laughs>
Ben su bile aldım yanıma iki litrelik.
Biraz da böyle çekeyim.
Yürü.
Gerçi rüyada almış.
Ben de aldım ama iki litre değil.
Hayır seninki de iki litre ama.
Yarım litre çantamda var.
Rüya sadece kendisini alıyor.
Aa çay vardı almayı unuttuk.
Of çok güzel ama.
Lan ben boşu boşuna çay mı taşıyacağım?
Biz içeriz öyle şey.
Siz içersiniz. Dur orada. Zorlu iç savaş sonrasında bu hale gelen harabe şehir.
Hareketlenmeyin lan.
Arkamızdan bir gazi geçiyor. Savaş gazisi Yunus Emre'deyiz.
Bizi topraklarımızdan sürdüler. Atalarım bu topraklar için can verdi.
Vermemiş de bırakıp gitmiş gibi duruyor Yunus Bey.
Zorlandılar.
İnsanlar var mı? Demek ki biliyor.
Oraya doğru gittik. Taşlar. Ama yürüyoruz fazla.
Vazgeçmek yok. Acaba dedim ki burada mı kalsak?
Bak oraya birileri tırmanıyor.
Ama yarın sabah
Çocuk diyor ki ikisini de çekeceğim aşkım.
içeriye ışık ayarı yapmam lazım tekrar.
Baksana.
Hiç güneş falan kalmış abi.
Rest, rest, rest. Ay çantana havalı.
O yola bağlanan bir yol yok mu burada? Abi şehir planlaması. Ben buraya dedim yetmiş yılda. Şehir planlaması yapılmıştı. Şimdi Water'den mi? Sudan mı?
Bak burada da garip şeyler var karşıda.
Şöyle sollu bak buraya bu aşağıda sola sola dönsek şöyle bak sokak var ya. Bence kıskandığı için yaptı ama bunu. Tamamen kıskandı bence.
Oradan geri dönmeyeceğiz mi artık?
Geldiğimiz yoldan şey sokağa sokağa çık.
Tamam, geldiğimiz yol bu tarafta.
Evet.
Buradan sola giden bir sokak var. Oradan gitsek Ege gelsene.
Burada şemsiye var.
Bir dakika.
Sıkıntı yok mu?
Bak Muğla bacım ben.